Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimlere tam bir hafta kaldı. üç Kasım günü içinde bulunduğumuz Beyaz Saray'ın yeni patronu belli olacak mı? Çünkü koronavirüsten dolayı postayla oy kullanma işlemlerinde yüksek miktarda bir artış var. Bu sonuçların açıklanmasını etkileyebilir. Aynı zamanda kıyasıya baş başa devam eden bir rekabet var. Anketlere baktığımız zaman Demokratların başkan adayı Joe Biden önde gözüküyor. Fakat iki bin on altı anketlere baktığımızda da Hillary Clinton'ın seçimi kazanması kesindi. O yüzden biraz daha temkinli yaklaşıyoruz. İki önemli sebep var. Birincisi salıncak eyaletler, yani swing state'ler. Burada durum ne olacak? İkincisi de Donald Trump'a oy verecek kişiler kimileri demokrat olabiliyor, kimileri anketlere katılmıyor ya da yakın çevresine Donald Trump'a oy vereceğini belirtmiyor. O yüzden seçimlerin sonucunu önümüzdeki hafta öğreneceğiz. Bakalım Beyaz Saray'ın yeni patronu, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı kim olacak? En önemli etken tabii ki koronavirüsü ve ekonomi. bin iki yüz dolarlık yardım paketi henüz onaylanmadı. Seçimlerden önce Donald Trump'ın başkanlık kararnamesiyle bunu onaylamasını kimi kesin bekliyordu. Fakat bunu onaylanmadığını sizlere aktaralım. Diğer bir konu ise şu an maskeyle size yayın yapıyoruz. Çünkü Beyaz Saray'da zaman zaman yüksek rakamlar vardı. Şimdi de Beyaz Saray'ın kapalı alanlarında maske takmak zorunlu. Maske demişken koronavirüs rakamlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam koronavirüs rakamı dokuz milyonu aşmış durumda. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise iki yüz otuz binin üzerinde. Son olarak şunu söyleyelim. üç yüz otuz milyonluk Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz otuz beş milyon kişinin oy hakkı var. Şu ana kadar gerek posta yoluyla gerek de seçim merkezlerinde yetmiş milyonun üzerinde kişi oy kullandı. Bakalım seçim gününe kadar bu sayının artması bekleniyor. Normalde Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde ellilerde kalırdı. Sadece Obama döneminde sandığa katılım oranı yüzde altmıştı. Bu seçimlerde yüzde altmış, yüzde yetmişlerde olması bekleniyor. Bakalım oy kullanma hangi partiye, hangi başkana yarayacak? Son bir hafta kaldı. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarıyor olacağız. Değil mi?